Merhaba Doğan, hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Can.
bin dokuz yüz on yedinin yüzüncü yılında devrim sohbetleri diye dün de Tarih Vakfı'nın zaten Perşembe konuşmalarında dün de e, yedinci yani tam yıl dönümüne geldiği için yapılmış bir şey vardı. Biz de bu yıl sonuna kadar bu programı yürütmeye e, gayret edeceğiz. İyi bir durum. Ee, ne zamandır istiyorduk bunu. Hoş geldin. Ee, senin Grigor Suni ile yaptığın e, ayrıntılı e, sohbeti de bu konuda e, hem Agos'ta hem de Birikim'de okuma fırsatımız da oldu. Birikim'de iki sayılık bir şey getirdi. Artık bu çarşamba, her çarşamba beraber olacağız. Artık konuk olur mu olmaz mı?
Evet.
O senin bileceğin iş. Hoş geldin aramıza diyelim.
Hoş bulduk.
Ben bir de e, beş altı dakika sonra burayı terk etmek, e, Can'a seni teslim ederek <laughs> bırakmak durumundayım. Onu da şimdiden belirteyim. Evet, ne konuşuyoruz?
Nereden başlayalım?
Evet, isterseniz biraz e, bu dönemde sonuçta Tarih Vakfı adına da katıldığım için e, yaptığımız etkinliklerden bir şekilde bahsedeyim.
Lütfen.
bin dokuz yüz on yedinin yüzüncü yılını vesile bilerek biz e, her dönem gerçekleştirdiğimiz, iki haftada bir gerçekleştirdiğimiz Perşembe konuşmaları var. Hem e, o dönemde gündemde olan konularla bir şekilde ilişki kurarak hem de genelde tarihçiliğin gündeminde olan meseleleri bir şekilde kamuoyuyla paylaşmak, tarih alanına ilgi duyan e, uzmanlar ya da tarih alanını izlemeye çalışanlarla e, bir araya gelmek için Perşembe konuşmalarını yapıyoruz. Bu dönem Perşembe konuşmalarını e, bin dokuz yüz on yedinin yüzüncü yılını vesile bilerek devrim sohbetlerine ayırdık biz İstanbul'da. E, tabii Tarih Vakfı sadece İstanbul'da da e, çalışma yürütmüyor. Değişik şehirlerde de yeni yeni e, buluşmalar organize etmeye başladı. Ama en canlı yerlerden bir tanesi Ankara. Ankara'daki arkadaşlarımız da e, yine on, e, her iki haftada bir yaptıkları etkinlikleri bu dönemde bin dokuz yüz on yediye hasrettiler. Bundan dolayı topyekün bir bin dokuz yüz on yedi etkinlikleriyle e, dolu bir e, programımız var. Biz bugüne kadar e, üç tane toplantı gerçekleştirdik bu Perşembe konuşmaları e, çerçevesinde. E, bunların ilk ikisi e, devrim e, kavramı üzerine ve bir tanesi de Meksika devrimi üzerineydi. Çünkü hani biz bu bin dokuz yüz on yediyi vesile bildik ve genel anlamda devrim kavramını ve devrim olgusunu yeniden e, tartışmak, yeniden gündemimize almak, e, analiz etmek için bir çaba içerisinde olduk. Ama e, Ekim devrimi bin dokuz yüz on yedi e, Kasım ayında gerçekleştiği için biz Ekim devrimi diyoruz tabii, eski takvime göre Rusya'da o zaman geçerli olan takvime göre Ekim takvimiydi, Ekim devrimiydi. Aslında Kasım ayında gerçekleşmiş bir devrimdi. Bundan dolayı da Kasım ayındaki etkinliklerimiz doğrudan bin dokuz yüz on yedi devrimi, Şubat ve Ekim devrimleri üzerine olacak etkinliklerimiz.
Meraklı olan e, dinleyicilerimiz Tarih Vakfı'nın sayfasından da hem İstanbul'da hem Ankara'da yapılan bu etkinliklerin e, içeriğini ve tarihlerini e, öğrenebilirler. Bir de e, en önemli kamuoyundaki yüzümüz bizim Toplumsal Tarih dergimiz. Toplumsal Tarih Dergisi'nin de Kasım sayısını, iki yüz seksen yedinci sayıyı bin dokuz yüz on yedi iki bin on yedi devrimler tarihinde bin dokuz yüz on yedi e, sayısı olarak özel bir sayı halinde yayınladık. E, bu da çok e, şumullü bir sayı oldu gerçekten. E, dosya dışında yazı alamadık dergiye. Bütün dergiyi e, kapladı yazılar. E, konunun da <laughs> önemine binaen.
Normal yani.
E, bundan dolayı e, merak edenler e, bayilerden ya da kitapçılardan Toplumsal Tarihi de alırlarsa e, bin dokuz yüz on yedi devriminin kendisine dair e, hem bin dokuz yüz on yedinin ne şekilde gerçekleştiği, bin dokuz yüz on yedinin gerçekleştiği özellikle Petersburg'daki mekanlar, gün gün, ay ay önemli mekanların fotoğraflarıyla bir anlatısını öğrenebilirler. İlk elden giriş için önemlidir. bin dokuz yüz on yediye ilişkin farklı meseleler, işte bin dokuz yüz on yedi devriminde işçi sınıfı, bin dokuz yüz on yediye giden süreçteki Rusya tarihi bin dokuz yüz beş başta olmak üzere, bin dokuz yüz on yedi devriminin farklı vehçeleri, mesela posterleri, bin dokuz yüz on yedi çünkü çok ciddi bir ikonografi, bir görsellik de e, üretmiştir sanat anlamında özellikle. E, bin dokuz yüz on yedi devrimi mesela posterleri e, çokça dünya çapında bilinir, takip edilir, beğenilir. E, buna ilişkin e, Moskova'dan yazan bir arkadaşımız e, önemli bir katkıda bulundu. Bolşevik devrimiyle sporun ilişkisi üzerine bu alanda çalışan e, önemli tarihçilerimizden biri bugün Amerika'da ders vermekte olan Yiğit Akın'ın bir makalesini görebilirler. Yani bin dokuz yüz on yedinin hemen hemen her boyutuna ilişkin e, yazı bulmaları ve bin dokuz yüz on yedinin de e, ülkemize bir şekliyle etkisi, e, bin dokuz yüz on yedinin ülkemizde nasıl algılandığı, ne tür etkiler yarattığı üzerine de bazı yazılar var. Zafer Toprak hocamız başta olmak üzere Ee, önemli makaleleri Toplumsal Tarih dergimizde bulabilirler. Böyle bir genel bilgi vermiş olayım.
Evet, bu da çok iyi bir şey. Ben de buna şey ekleyeyim. Birikim dergisi de Ekim-Kasım'ı iki sayı olarak birlikte çıkardı ve Ekim Devrimi'nin yüzüncü yılına da ayırmış durumda. Benzeri pek çok senin de yaz.
Hı hı. Evet, oraya ben e, Sovyetolojinin, e, Rus devrim tarihinin en önemli isimlerinden bir tanesi olan, e, son zamanlarda Osmanlı İmparatorluğu'na ilişkin yazılar da yazmaya başlayan, Türkçe'de sonunda öğrenen Ronald Grigor Suni ile bir e, röportaj yaptırdım. E, yaşayan e, Rus devriminin en önemli tarihçilerinden bir tanesi. E, yıllar önce en önemli kitabı olan doktora tezinden üretilmiş Bakü Komünü de Türkçe'ye çevrilmişti. Ee, birçok okuyucumuz, e, dinleyicimiz anımsayacaktır. E, onunla da genel anlamda bin dokuz yüz on yedinin çeşitli vehçeleri ve tarih yazımı üzerine uzunca bir röportaj gerçekleştirdik. E, ilk defa bu konuya ilgi duyanlar için özellikle ilginç olacaktır.
Evet, dün Ahmet İnsel'le de birazcık üzerinde geçme fırsatı bulduk. Birikim'in bu çift sayısında da epey kapsamlı, işte Orhan Koçak'ın ve başka Mehmet Alkan'ın da İlginç Cem Somer'in yazıları da var. E, din izleyenler buna da e, bakabilirler.
Evet, evet.
Bu sayıya da bakabilirler.
Aslında çok ciddi bir İstanbul'da ve Türkiye'nin e, başlıca kentlerinde çok ciddi bir etkinlikler serisiyle karşı karşıya olduğumuzu ve birçok derginin de bu konuda özel sayılar yaptıklarını, özel toplantılar gerçekleştirdiğini e, görüyoruz. Aslında oradan da bir tartışmamıza ve programımıza girebiliriz. Neden böyle? Hani elbette bin dokuz yüz on yedi yirminci yüzyılın en önemli gelişmelerinden, en önemli devrimlerinden e, bir tanesi. Bunun neden böyle olduğunu ayrı bir başlık olarak tartışabiliriz. Ama bugün özellikle bu kadar önemli bir olayın bu çapta ele alınıyor olması, dünyada bu çapta gündeme geliyor olmasının da tabii günümüzle ilişkin, günümüzle ilişkili çok önemli bir nedeni var elbette ki.
Evet. Çok önemli bir nokta, evet. Evet, ben de çıkarken bir de son şeyi söyleyeyim. Dün konuşuyorduk biraz önce. Dün yapılan e, toplantıya da büyük bir, özellikle de gençlerden önemli bir ilgi olduğunu da söyledi.
Aa, evet evet. Onu söylemeyi unuttum. Biz aynı zamanda bu Perşembe etkinliklerin yanı sıra e, devrim yedi Kasım'da gerçekleştiği için yedi Kasım'a özel bir sempozyum e, koyduk. E, iki oturumluk e, hafta içi gündüz saatlerinde bir buçukta başlayıp e, altıda biten bir e, sempozyum olmasına rağmen ve, ve e, çok da rağbet beklememize rağmen salonumuz tıklım tıklım doldu. Bundan dolayı yani bizi izleyenlere de buradan teşekkürü bir borç bilirim. E, gündüz saatlerinde hafta içi yapılan bir etkinliğin bu kadar ciddi bir karşılık bulması kamuoyunda da e, ilgiye olan e, kamuoyunun merakını bir şekilde gösteriyor.
Evet, bu da çok hoş bir şey. Peki, ben e, Doğan'ı sana emanet ediyorum Can ve
Sizi yolcu edelim o zaman biz.
Evet, e, emin ellerdeyim.
Selahattin'e. Emin ellerde kalıyor.
<laughs>
<laughs> Hoşça kalın. Birazdan çıkıyorum.
Biz devam edelim. Biraz beylik bir soru olacak ama yüzüncü yılında nasıl görmemiz lazım anlam ve önemi babında Ekim Devrimini diye başlayabiliriz belki de.
Tabii. Evet, <clears throat> Ekim Devrimi e, ve en genel anlamda bin dokuz yüz on yedi devrimi demek daha doğru olur tabii. bin dokuz yüz on yedi Şubat devrimi kendiliğinden çok ciddi bir e, patlama, sosyal patlama olarak ortaya çıkıyor ve nihayetinde çok ciddi bin dokuz yüz on yedi boyunca e, gerçekleşen çalkantılı bir sürecin ardından e, Ekim'de Bolşeviklerin iktidarını ele alıp yeni bir e, rejim, yeni bir düzen kurdukları bir e, dönüm noktası gerçekleştiriyor. Bunun için bin dokuz yüz on yedi devrimleri hem Rusya tarihinde ama aynı zamanda da hem dünya tarihinde çok önemli bir kırılma noktası oluyor.
Dünya tarihinde. Evet.
Hatta yirminci yüzyıla baktığımızda en genel anlamıyla e, Soğuk Savaşı falan da göz önünde bulundurursanız iki kutuplu dünyayı aslında bütün kendinden sonraki yüzyılı tarihi belirleyecek bir dönüm noktası olduğunu söyleyebiliriz.
Evet.
Rusya dünya için artık e, en önemli ülkelerden biri haline geliyor.
Dün Ahmet İnsel'le de bu konu hakkında konuştuk. O biraz daha tarihi bir on sene, on iki sene öncesini alarak bin dokuz yüz beş devrimiyle beraber görmemizi yardımcı oldu.
Hı hı. Hı hı.
bin dokuz yüz beş devrimi sırasında, yani bin dokuz yüz beş yılında eski Rus takvimine göre dokuz Ocak olan yirmi iki Ocak bin dokuz yüz beş günü Georgi Apollonovich Gapon adında bir papazın önderliğinde yüz kırk bin işçinin çara dilekçe vermek için Kışlık Saray'a yaptığı yürüyüşte askerlerin açtığı ateşte binden fazla işçinin ölmesiyle bin dokuz yüz beş devriminin ilk adımı başlıyordu. Bundan biraz bahsettik. Bunun daha böyle bir anda ortaya çıkan bir devrim olduğundan bahsetmişti Ahmet İnsel, yanlış aktarmıyorsam. Ve bin dokuz yüz on yedinin bu sürece gelirken ki üzerinden geçilen yollarla beraber daha sistematik bir halde işleyen bir durum olduğundan da bahsetmişti.
Hı hı.
bin dokuz yüz beş üzerinden de o süreç üzerinden de daha doğrusu bin dokuz yüz on yediye giden süreç üzerinde ne gibi izler görebilmemiz mümkün peki?
Hı hı. Ee, şimdi Rusya e, kendine özgü bir e, tarihe sahip oluyor. Özellikle on dokuzuncu yüzyılın sonlarından itibaren diğer ülkelerle karşılaştırdığımızda e, çok kendine has bir kapitalistleşme, proleterleşme ve sanayileşme deneyimi gerçekleştiriyor. Özellikle sanayileşme hamlesinde geç kalmış e, olması dolayısıyla hem devletin e, yapmış olduğu devasa e, sanayi alanındaki kamu yatırımları hem de yabancı sermayenin girişimiyle gerçekleşen yatırımlar, Rus Çarlığı'nın biraz geri kalmış olmasından da kaynaklı vermiş olduğu teşviklerle Rusya'da çok hızlı ve çok devasa bir e, kapitalistleşme hamlesi yaşanıyor. Ve bu kapitalistleşme hamlesi e, ancak e, emsallerine e, İngiltere gibi daha gelişmiş ülkelerde karşılaşabileceğimiz e, sanayi komplekslerinin ortaya çıkmasına yol açıyor. Bu devasa yatırımlar e, belki kıta Avrupa'sında birçok ülkede görmeyeceğiniz bir işçi yoğunlaşmasını e, getiriyor bir takım önemli kent, e, şehir merkezlerinde.
Evet.
E, içerisinde on binlerce işçinin çalıştığı e, fabrikalarla e, karşılaşılmaya başlanıyor ki bu kıta Avrupa'sında bile, Almanya'yı biraz hariç tutarsak son dönemlerinde çok yaygın bir şeydi. Ancak İngiltere'de karşılık bulabileceğimiz. Öyle ki literatürde şey denir, yani Manchester'a benzeyen Rusya'da e, o zamanın son teknolojisini kullanan büyük e, işletmelerin ortaya çıkmaya başladığını görüyoruz. Bir işletmede binlerce işçinin çalıştığını da göz önünde bulundurduğumuzda çok ciddi bir sınıf probleminin ortaya çıktığını görüyoruz. Yine aynı e, benzer bir şekilde Rusya'da toprak sorununun, köylü sorununun çok halledilememesinden dolayı iki önemli sınıfta, yani hem işçiler arasında hem köylülük içerisinde çok ciddi bir sınıfsal toplumsal huzursuzluk olduğunu görüyoruz. Bu da Rusya'da kendiliğinden e, büyük kitlevi e, hareketlerin ortaya çıktığını ve buna akabinde buna paralel olarak da bir takım entelektüel, ideolojik akımların güç kazandığını ve bunların siyasal olarak da örgütlenmeye başladığını görüyoruz.
Hı hı.
on dokuzuncu yüzyılın sonları ve yirminci yüzyılın başlarında. Bunun için e, Rusya'da hem çok radikalleşen ve kitleselleşen bir e, kendiliğinden toplumsal hareket var. Buna paralel olarak gerçekleşen çok ciddi bir ideolojik tartışma ve ona paralelde giden bir siyasal örgütlenme mücadelesi var. Bunlar Rusya'da e, siyasal ve toplumsal hayatı e, kıta Avrupa'sındaki diğer ülkelerle karşılaştırdığımızda biraz ayrıksılaştıran bir e, hal almasına sebebiyet veriyor.
Bu siyasi tartışmaların içinde kimler var?
E, bu siyasi tartışmaların içerisinde e, bildiğimiz, aşina olduğumuz bütün politik gelenekler olmasına rağmen özellikle sosyalizmin, e, sosyalizmin içerisindeki çok farklı damarların, ekollerin e, ortaya çıktığını, çok ciddi, canlı bir e, entelektüel e, siyasal tartışmanın ortaya çıktığını ama bu tartışmanın ötesinde de çok ciddi bir siyasal strateji, taktik tartışmasının e, çok fazla ön plana çıktığını, Marksizmin bunun içerisinde doğup yavaş yavaş gelişmeye başladığını e, görüyoruz ve bu tartışmanın da e, hızlı bir şekilde kitlelere mal olmaya e, başladığını görüyoruz ki e, bin dokuz yüz beş bu anlamda önemlidir.
Hı hı.
İki tane kurumu e, doğuruyor. Bunlardan bir tanesi e, anayasa tartışmaları çerçevesinde e, Duma'nın ortaya çıkacak olması devrimden sonra, e, yani bizim, bizim anlayacağımız şekilde meclisin temsili bir kurumun ortaya çıkması, parlamentonun ortaya çıkması, ama en az onun kadar önemli ve onunla paralel bir şekilde kendiliğinden aşa-, toplumun aşağısındakilerin, e, işçilerin daha çok e, Sovyet e, kurumunun ortaya çıkması, yani bir öz yönetim organı olarak, demokratik bir kurum olarak, bir taban örgütlenmesi olarak Sovyet'in, şuraların yani e, ortaya çıkması ve e, Duma ile birlikte, meclisle birlikte e, Rus siyasal hayatında önemli bir rol oynamaya başlaması.
Hı hı.
Aslında en büyük kırılma ve e, dönüm noktalarından bir tanesi bu ki bu iki e, olgunun daha sonra bin dokuz yüz on yedide de önem kazanacağını ve her devrim sürecinde bizim aşina olduğumuz e, ikili devrim olgusunun bu iki kurum üzerinden e, ortaya çıkacağını Şubat devrimiyle birlikte e, görebiliyoruz. Yani bin dokuz yüz beşten sonra ortaya çıkan aktörlere baktığımızda temelde bunları e, görüyor diyebiliriz.
Bu ikili devrim olgusundan da biraz bahsetmek ister misiniz? Tam olarak ne manaya geliyor?
Evet, e, aslında bu son toplumsal tarihteki yazımda da, e, demin bahsettiğim dosyada yayınlanan yazımda da üzerinde e, durduğum bir e, konuydu. Yine Perşembe konuşmaları çerçevesinde e, gelen misafirlerimiz bir şekilde hatırlayacaklardır. Bu konu üzerinde durmaya çalıştım. Makalem aslında bin dokuz yüz on yedi devrimleri ve işçi sınıfı başlıklıydı. Ama aslında temel vurgusu e, ikili iktidara ilişkin bir e, tartışmaydı. E, bin dokuz yüz on yedi devriminden sonra bizim bildiğimiz, aşina olduğumuz bütün modern devrimlerde ortaya çıkan bir olgudur ikili iktidar. Yani bir e, eski e, rejimin içinden bir şekilde çıkmış, devrim sürecinde ortaya çıkmış e, bir iktidar odağıyla, yani öyle ya da böyle eski rejimi bir şekilde temsil eden iktidar odağıyla yeni doğmakta olan, gelişmekte olan, olmakta olan devrimin aslında aktörlerini ve temsilcilerini barındıran başka bir iktidar odağının ortaya çıkması ve bu iki iktidar arasındaki mücadelenin sonucu tayin etmesi. Eğer yeni bir rejim için mücadele edenlerin e, ortaya çıkarttıkları iktidar, e, müstakbel iktidar odağı e, muzaffer olursa orada devrimin başarılı bir şekilde gerçekleştiğini, e, başaramazsa, e, başarılı olamazsa, yani devrimi nihayetine erdiremezse de e, devrimin yenilgiye e, uğradığını gördüğümüz bir e, denge durumu aslında, bir güç dengesi durumu. Bu bin dokuz yüz on yedi Şubat devriminden sonra e, geçici hükümette e, temsiliyetini bulduğu bir odakla e, dedim, demin de bahsettiğimiz taban örgütlenmesine dayanan öz yönetim örgütü olan Sovyetlerin karşı cephesinde durduğu bir ikili iktidar e, durumu ortaya çıkacaktır. Ama bu geçici hükümetin e, çok bir e, kıymet harbiyesi olmadığı için, kerameti kendinden menkul bir odak olduğu için hızla e, güç kaybedecektir. Ama asıl güce ve temsiliyete sahip olan Sovyetlerin ise yavaş yavaş toplumda iktidar olacağı, Sovyetlerdeki iktidar mücadelesinin sonucu tayin edeceği bir sürecin yaşandığını göreceğiz ki Ekim'de zaten Sovyetlerin Bolşevikleşmesi ve Bolşeviklerin Sovyet'te toplumsal olarak, siyasal olarak iktidar olmalarıyla Ekim ayında çok operasyonel bir adımla iktidarı fethetmelerinin gerçekleşme tarihidir aslında yaşanan ikili iktidar kabaca bu.
Evet. Ee, bu süreç içerisinde, bu Sovyetlerin e, Bolşevikleşmesi süreci içerisinde hangi aktörlerden bahsedebiliriz? Sadece Sovyetler içerisinde değil, aynı zamanda diğer düşünce akımları içerisinde de ön plana çıkan aktörlerden bahsediyorum.
E, güzel. E, şimdi Rusya'da devrim öncesinde iki üç tane e, temel akım var sosyalist hareket içerisinde.
Hı hı.
E, bunun dışında liberaller de var elbette, kadetler denilen, ama bunlar daha çok fazla toplumsal tekabiliyeti olmayan düşünce akımları. E, toplumsal tekabiliyeti olmaya başlayan akımlar bir popülist akımlar, halkçı, e, köylülüğe dayanan, köylülüğün e, toprak haklarına ilişkin mücadele veren ve Rusya'da e, köylülüğün içerisinde mevcut olan işte komünlere, bir takım e, modernite öncesi dayanışma ilişkilerine de e, dayanan e, unsurlara dayanarak Rusya'da sosyalizmin kurulabileceğini düşünen bir e, damar var. Bu zaman içerisinde sosyalist devrimciler e, adını alacak bir e, siyasal partiye e, yol verecek Çernov gibi ki bin dokuz yüz on yediye kadar aslında Rusya çapında en örgütlü grupta bu sosyalist devrimciler. Bunların yanında daha e, Marksizan e, ve Marksist e, akımlar e, ortaya e, çıkacak ki bunlar e, daha sonra Rusya Sosyal Demokrat İşçi Partisi'ni kuracak. Bu İşçi Partisi'nin içerisinde de bizim daha çok Bolşevikler, Menşevikler diye bildiğimiz iki tane hizip e, ortaya çıkacak ve bunlar daha sonra kendi içlerinde ayrı ayrı e, parti haline gelecekler.
Evet.
Bizim bildiğimiz daha çok tarihten e, okuyucularımızın belki gördükleri, aşina oldukları Bolşevikler ve Menşevikler bu Marksist düşünce akımının içerisinden gelip Rus Sosyal Demokrat İşçi Partisi içerisinde örgütlenen iki e, hizip içerisinde görüyoruz. E, bunların e, gerçekleştirdiği e, tartışmalar ve bunların e, tarihi de aslında bin dokuz yüz on yedinin e, sonucunu tayin edici e, tartışmalar olacak. Bunların dışında da bir de önemli anarşist damar var tabii. Rus, Rus anarşizmi de anarşizm tarihi içerisinde çok müstesna bir yeri olan bir akımdır. Orada da çok farklı eğilimler var tabii. Kropotkin'den Bakunin'e kadar çok değişik isimler var. Yine Marx, Rus Marksizmi içerisinde Lenin, Plekhanov, Martov gibi önemli isimler var. Sosyalist devrimciler açısından da Çernov'u falan e, hatırlayabiliriz. E, bunlar e, devrimin temel aktörlerini ve e, siyasal akımlarını, ideolojilerini bir şekilde e, oluşturuyorlar.
Evet. E, Açık Gazete'nin yeni köşesinden bahsediyoruz. Yeni radyosunu açan e, dinleyicilerimiz için hatırlatalım. Bundan sonra çarşamba günleri, bu senenin sonuna kadar çarşamba günleri e, Ekim Devrimi'nin yüzüncü yılını kendi içimizde e, Doğan Çetinkaya'nın katılımıyla beraber tartışmaya devam edeceğiz. İlk programımızın ortasında Ömer Madra e, gitti. Ama yakın zamanda geri dönecek. Önümüzdeki hafta itibariyle de devam edeceğiz aynı şekilde onun katılımıyla beraber. İlk programda e, biraz altını, altyapısında neler olduğunun özetini geçmeye çalıştık. Biraz ağza parmak, bir parmak bal çalmak gibi oldu. Kısa bir e, söyleşi oldu. Ama önümüzdeki günlerde de aynı şekilde önümüzdeki programlarda da biraz daha detaylı olarak değinebilme fırsatı bulacağız. Hem öncesine hem sırasında hem de Ekim Devrimi sonrasındaki hem Rusya'nın hem de dünyanın şekline dair neler olup bittiğini tartışabilme fırsatı bulacağız. Şimdilik çok teşekkür ederim Doğan Bey.
Ben teşekkür ederim.
Programımızın sonuna geldik. Aynı zamanda müzikler eşliğinde bu programı yapmak istedik. Sizin getirdiğiniz müziklerle beraber.
Evet, şimdi bir Yidiş şarkısı dinleyeceğiz.
Ee, evet.
Çarlık karşıtı. Ee, Rusya'da çeşitli gruplara, anarşistlere ve bunda e, atfedilen e, Çarlık karşıtı bir e, Yidiş şarkı dinleyeceğiz.
Evet. Haftanın üçüncü gazetesinin de bu şekilde sonuna geliyoruz. Ben Can Tonbil, Teknik Masa'da arkadaşım Selahattin Çolak ve bize destek veren Emre Gümüşer'le birlikteydiniz. Yarın kaldığımız yerden devam etmek üzere. Hepinize günaydın.
Günaydın.
القلب.